Biraz önce de elimden algıladı.
Tamam yine öyle. Elinden al bak yine başladı.
Tamam arkadaşlar, biz sizin için bugün video çekeceğiz. Lütfü Hocam.
Fatma hocam.
Evet. Bu arada şimdi hepinize <laughs> başlayalım.
Güvenli sürüşler diliyoruz. Lütfen buyurun. Freni bıraktım hocam.
Lütfen, kesinlikle pedallarıma dokunma hocam. Biraz önce şokladın beni. Şimdi yeni değişiklikler oldu.
Adayların tabii hem onlardan bahsederiz.
Adaylarımız görsün istiyoruz.
Hem de şu var.
Hocam yola çevirelim mi videoyu?
Sınav sırasında en çok yapılan da bahsedelim.
Evet.
Mesela ilk sınava başlarken sinyal vermek çok önemli.
Aynen. Aynen. Çıkış sinyalimizi unutmayacağız.
Buna dikkat edilmesi. Evet. Daha sonra şerit değiştirmelerde de kesinlikle sinyalimizi veriyoruz. %90'ı sinyal üzerine zaten bu akan trafikte direksiyon çalışması.
Şimdi sağ sinyalimizi verip ışıklara yanaştık. Burada çok karıştırıyorlar. Şu ara yola mı girecekti diye aday gidiyor o tarafa doğru.
Evet.
Hayır hayır diyorum, ışıklardan sonra.
Bir iki aday buradan girmişti.
Hı hı.
Dalgınlık olunca maalesef.
Işıklardan sonra dönüyoruz. Ne oldu?
Evet. Yo, müzik açayım dedim.
Pedalım. Ha.
Pedala dokunmadım.
Bir an dedim pedala mı basmak istedim?
Hocam alışkanlık, ne yapayım?
<laughs>
Müziksiz de olmuyor hocam.
Müziği de açamıyorsun internetten şimdi çekim yaptığımız için.
Ehliyeti bekliyorum. Adayların şarkısı.
Aynen.
Şimdi ilk Çukurova'nın önünden başladık. İlk ışıklardan sağa dönüyoruz.
Aynen.
Işık yanınca tabii. Yeşil yanınca haydi şimdi dön. Bak.
Güneşten dolayı acaba görünüyor mu yol net tabletten hocam?
Görünüyor işte.
Görünüyor mu? He.
Göründüğü kadar yapacak bir şey yok.
Şimdi sol şeride atıyorum kendimi.
Sinyalinizi yaktınız değil mi hocam?
Tabii ki kesinlikle.
Ya şey değişmeyelim.
<laughs>
<laughs>
Şimdi burada yavaşlıyorsunuz. Sinyalimizi unutmuyoruz.
Burada artık eskisi gibi U dönüşünü yaparken 3 hamleli dar alanda geri dönüşü yapmayacağız. Yeni uygulamada.
Evet. Kaldırıldı. Çok da güzel oldu. Şimdi biz sağa atalım kendimize.
Evet.
Ani frenimiz var.
Evet.
30 kilometre hızla.
Evet. Fazla basmaya gerek yok.
Evet. Bu iki dubanın ortasında.
Burada tedbir amaçlı dörtlerimizi yakıyoruz.
Evet. Bu kadar.
Evet.
Buradan çıkış yaparken dörtlünüzü kapatın. Çıkış sinyalinizi verin. Dörtlünüzü yakmasanız da sıkıntı olmaz ama tedbir amaçlı yakıyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi L park için buraya yanaşabilirim hocam ben. Boşmuş.
Tamam.
Sağ sinyalimi verdim. Sarı çizginin üzerinden tekerlerimiz gidecek şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Yerde gördüğünüz yazıların üstünde duruyorum.
Evet.
Evet. Burada Şimdi L park yapıyoruz. Bu parkların da kısa ayrıntılı videolarını biz hocamla daha sonra çekeceğiz. Onu da kalenin Instagram sayfasından takip edersiniz. L parkta geri gelirken yerde düz beyaz çizgi var. Çizgiye kadar geliyorsunuz. Ondan sonra tam sağ yapıp aracı içeri yerleştiriyoruz. Bu kadar.
Sağ kolunuz buradaki ağaca gelince veya öndeki dubalar plakanın hizasına geldiğinde duruyoruz.
Evet, kaldırımdaki ağaçlara.
Giriş tek hamlede oluyor.
Evet.
Çıkarken istediğimiz kadar hamle yapabiliyoruz.
Evet, çıkarken çıkış sinyallerimizi unutmuyoruz.
Sağ sinyali.
Burada aynamız dubayı biraz geçtikten sonra tam sağ yapıp öyle çıkıyoruz. L parktan çıktıktan sonra 25 metre geri. Yine yerde görüyorsunuz arkadaşlar yazıyı. Yazının üstüne geldiğim zaman duruyorum. Evet. 25 metre geri şimdi. Arkada ilk sarı çizgide duruyoruz. Buradan da çıkarken tekrar sinyalimiz. Parklara girerken ve çıkarken mutlaka sinyaller. Senin kemer indin ya hocam.
Evet.
Bu video bayağı faydalı olur adaylarımıza.
Evet.
Adaylarımız sizin için emek harcıyoruz şu an.
Evet. Burada 3 tane L park yerimiz var. Artı.
Evet.
Ayrıca şeye geliyoruz.
Paralel parka.
Paralel parka. Burada da
İstediğiniz bir dubaya yanaşabilirsiniz. Aynanızı değdirmeyecek şekilde. Evet.
çok yakında olmasınlar.
Aynen. Burada açıklamasını sen yapar mısın hocam? Tekerli dubayı yan yana getirdim.
Şimdi üst tarafı siyah olan duba arabamızın sağ arka tekerleğine geldikten sonra giderken değil ama durup tam sağ yapıp öyle geri gelmek gerekiyor.
Durup. Evet.
Ayrıca Burada da tam ince çizginin üstüne geldikten sonra tam sol yapıyorsunuz ve genelde kare sürücü kursunun adayları bir kere de parkı girer ve başarılı olurlar.
Tek seferde giriyor. Evet. Şimdi parktan çıkarken yine istediğimiz kadar manevra hakkımız var. Çıkış sinyalimizi unutmuyoruz. Arkamızı kontrol ediyoruz. Ve tekte de buradan kaçıp gidiyoruz.
Buradan çıktıktan sonra olimpik havuzun oradaki ışıklardan sola döndükten sonra Melemen yolundan tekrar sağa dönüp Paus'un ve Cross kafenin önünden, yani kahvesi 250 lira olan kafelerin önünden geçip
Hocam herkes senin gibi Paus'u bilmiyordur. Sen Paus'tan çıkmıyorsun ama.
emekli maaş fazla geliyor belki ondandır.
Bak. <laughs>
<laughs> Bak 7 dakika oldu.
Şu ışığa yakalanmayalım. Wait. Ya Allah'ım ya.
Hocam haliyle buradan yavaşça.
Burada bekliyoruz.
Burada genelde geç kalınca
Burası tehlikeli ya. Bu kavşak tehlikeli. Dikkatli geçmek gerekiyor.
tabii kuralları pek çoğu sürücü bilmediği için trafik yoğunluğuna göre ayarlandığından dolayı ışıklar dikkatli olmak gerekiyor. Evet, şu an mesela gitmesi lazım öndeki arabanın.
Aynen.
Büyük bir ihtimalle ehliyeti şeyden, İzmir'den veya Salihli'den almış olabilir.
Korna istiyor. Abi gidebilirsin. Bize gelin bize. Gezmeyin orada burada. Ha?
Ve üstelik adaylarımızı Paus'a götürüyoruz.
Lütfü hocam götürüyor.
<laughs> Niye? Sen de gel. Beraber gideriz.
Hocam kahvesi 250 TL diyorsun ya. Biz 3-5 aday içeriz o parayla kahveyi.
Mesela
<laughs>
<laughs> yok canım, zengin bir aday bulayım kendime ben. Ne yapayım?
Bak. Şimdi Menemen yoluna iniyoruz. İlk turda.
Evet.
Parklardan çıktıktan sonra Menemen yolu. Çok güzel oldu ya kaldırılması. O dar alanda dönüşün değil mi?
Şimdi gereksiz daha ilk mesela L Park'taki dubanın kaldırılması, tekrar konulması. Mesela o duba kaldırıldıktan sonra ben söyledim. Bunu dedim masa başında Hani karar vermişler. Çünkü o dubanın bir amacı var. O iki dubanın.
Evet.
Yani onun farkında değiller. Tabii farkına vardılar. Geç de olsa. Hiç kusura bakmasınlar. Her bu eğitimde, direksiyon eğitim yönetmeliğinde her şey düşünülerek yapılmış. Yani öyle rastgele kişi ya böyle oluversin demekle olmaz. Çünkü büyük bir topluma mal oluyor bu hareketler. Mesela orada
Haydi.
lütfen
Sollayalım.
kalp var bende. Yeteri kadar bilgilendirme yapılmadığı için hem komisyonlar hem hocalar hem de MTSK'lar yeterli bilgiye sahip değiller. Ama sorsanız herkes en iyisini ve en fazlasını biliyor.
Buradan sağa dönüyoruz. Omuz üstü bakış yapıyorsunuz sol tarafınıza ve devam.
Hocam da eve gidip evde yemek yapacağım. Beni oyalıyorsunuz.
Bak <laughs> sen mi? Ben. Kent Park'ın ışıkları değil, bir sonraki ışıklardan sağa döneceğiz.
Yani kahvesi 250 lira olan <laughs> Paus'un <laughs> yolundan.
Paos'a giden yol, evet. Bak Lütfü hocamın adayları.
Unutulmasın.
Hata yapmayın lütfen, rica ediyorum. Paos'a götürürsünüz hocamı, yapacak bir şey yok. Kahveyi de sever kendileri.
Evet, iyi olur.
Benim can adaylarım, ben çaya da razıyım. <laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Oo.
Altın gördün mü?
Aynen. Sen diyordun zaten yükselecek diye.
200, 400, aman 350 dolar. 350, 500, 600, 750 dolar. Hocam hani dedim ya, tiyo geliyor mesela, İngiltere'den arıyorlar.
Evet.
Trump veya işte İngiltere borsası açılıyor ya.
Bak durdurmada eli görmüyor değil mi?
Evet. Hocam siz böyle kullanırsanız 10 dakikada şey bitecek. Sınav. Maşallahınız var.
Ama biz ışıklarda durduruyoruz süreyi. Siz süreye takılmayın arkadaşlar. 40 dakika süreniz var sınavda.
Sosyal Bilimler Lisesi'nin önünden geçtik.
Evet. Şu sınavla ilgili de bilgilendirme yapalım. Hani süreye takılırım hocam, hızlı kullanayım diyorlar ya.
Hayır hayır. Burada 50-55 arası.
Onunla ilgili. Aynen.
Menemen yolunda da 80 kilometreyi geçmiyorsunuz.
Geçmiyoruz.
Bu ışıklardan sağa dönüyoruz. Buradan döndüğümüzde olimpik havuzun oraya çıkıyor bu yol.
Evet.
Havuzu bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Tam da güneşe karşı şimdi.
Evet. Sonra. Akşam güneşi.
Benim de boy yetmiyor zaten. Bereket gözlük vardı. <laughs> Sol şeride attım kendime. Buradan basıp gidiyorum.
Bu sol tarafta spor lisesi.
Güzel sanatlar mı?
Spor ve
Güzel sanatlar.
Güzel Sanatlar Lisesi yan yana.
Bu ışıklar olimpik havuzun ışıkları oluyor işte. Olimpik havuzu çoğu insan biliyordur zaten. Köpekçik. Evet. Bu kavşakta sol şeritten geldiğim için soldan devam ediyorum. Aracımı sol şeride topluyorum ve soldan devam.
Eğer buna dikkat edilmezse direkt olarak sağ taraftan gelen araçla tehlikeli bir durum oluşabilir. Bir nolu güzergahla başlayıp iki nolu güzergahla bitirelim.
Bak <laughs> hayır. Ay ben çok sevindim ya. Çünkü 14 ders bir oraya bir oraya. Yani buraları bir de güzel yurdu bilmeyen aday için çok sıkıntılı.
Şimdi hocam ehliyeti aldıktan sonra adaylar burada kullanacakları için sıkıntı olmaz.
Yollar birbirine benziyor. <laughs> Ya güzergahın tek olması çok güzel oldu.
<laughs> Hem öyle hem de 7 saatlik bir eğitimde bir insanın biyolojik olarak öğrenmesi mümkün değil hocam.
Bizim şimdi ilk turumuz bitmiş oldu. İkinci tura başlıyoruz biz. İkinci turda parklar yok. Parkları ilk turda yapıyoruz zaten.
Evet.
Boş tur atıp bitişe götürüyoruz aracı. Sola sinyali verdim. U dönüşü yapıyoruz tekrardan. Yavaşlıyorsunuz mutlaka. Çok ağır olacaksınız. Birinci vitese aldım aracı, dönüyorum.
Evet.
Bu yana giderken ne kadar net çıkıyor bak, güneşe karşı giderken sıkıntılı.
Evet.
Böyle 100 metre falan varken, kırmızı ışığa gelirken eğer yeşil yanıp sönüyorsa ve aşağı yukarı 100 metre mesafe varsa yavaşça ayağınızı gazdan çekip adayların yavaşça durma.
Kesinlikle dursunlar. Değil mi?
Son anda geçeyim geçeyim kararsızlık hata yapmaya yönlendirir insanları.
Riske atmaya gerek yok.
O yüzden durmalarında fayda var. Çünkü o 100 metreyi gelene kadar zaten kırmızı yanıyor. Çünkü yeşil yanıp sönüyor.
Aynen.
Trafik yoğunluğuna göre bazı yerlerde iki kere yanıyor yeşil yanıp sönüyor. Bazı yerlerde dört kere, beş kere yanıp sönüyor.
Evet.
Yani o trafik yoğunluğuna göre değişiyor sinyalizasyonda. O yüzden adayların buna dikkat etmesi gerekiyor. Adayların buradan birkaç tanesini biliyordu kullanmayı. Tam sınav sırasında demez mi bana, hocam buradan bitirelim mi filan.
Bak. <laughs> Yok de daha.
Dedim oğlum sınavdasın. Ha tamam hocam tamam dedi. Şimdi işi oluyor ya, aday da biliyor kullanmasını.
Evet.
Hani kesilmeden gidelim diyordu.
<laughs>
<laughs> Sınav sırasında da aynı şeyi yapmaz mı? Dedim sınavdasın. Eğer bir daha gelmek istiyorsan bana dedim sınava. Hani 4,5 verip.
Hiç gerek yok. Git güzergahını tamamla öyle bırak.
Yani.
Güzergah 24-25 dakikada zaten tamamlanıyor ya.
Evet.
Çok hızlı gitmeye gerek yok.
Tamamlanıyor. Ya zaten yani nerede eğer hız limitini geçerlerse muhakkak 100 metre içinde, hani Türkiye'deki karayollarında her kilometrede benzin istasyonu var ya, burada da her 200 metrede bir kafe var.
Tabii çok da ağır da davranmayacağız da. Hani
250 lira kahve.
bak
Hata yapanı direkt kahve. 4 kere kahve ısmarladığı zaman hocam o aday hata yapar mı? Bakın bunlar yanlış yerden almışlar galiba şeyi. Sağımızda.
bekleyelim. Evet.
Bak bu da sağdan girdi.
Aynen.
Şimdi bir de ters ters bakar. <clears throat>
Aday zannediyor direksiyondakine herhalde.
Bunlara adaylar bilmiyordur belki. Bunlara trafik öküzü deniyor.
<laughs> Doğru.
Gerçekten öyle. Bak mesela şu önümüze giden Q2. Sağ şeritten soldan çaprazdan girdi. Sola, madem sola döneceksin, zamanında şeridine geç.
Zamanında şeridine geç.
Yani ondan sonra kaza yapınca da sıkıntı yaşıyorlar.
Buradaki ayrıntıyı da söyleyelim. Bu kavşakta ay yıldız var arkadaşlar. Ay yıldızı gördüğünüz zaman buradan dönmek yok. Polinas okuldan sola dönüyoruz. Ben çoğunlukla hep adaylarımın hani kafalarında kodlasınlar istiyorum. Ay yıldızı gördün, buradan dönmüyoruz. Bir sonrakinden.
Evet. Gerçekten önemli. Şimdi toplantılarda işte müdür bey de diyor ezber olmasın. Ezber olmasın nasıl, ezber olmadan nasıl olacak burası?
Burada taksi durağı var sağımızda. Solumuzda Polinas okul var.
Polinas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi diye geçiyor hoca hanım.
Evet.
<laughs> Geçen neden öyle dedim biliyor musunuz? Geçen aday ilk defa gelecek. Dedim Polinas'ı biliyor musun? Biliyorum hocam dedi. Polinas fabrikasına gitmiş.
Ay Allah'ım.
<laughs> Neredesin? Polinas'ın önündeyim. Ya dedim ben de Polinas'ın önündeyim. E hocam sen bana Polinas demedin mi dedi. Tamam Polinas dedim. Güzel yurt. Hayır dedi ya ben dedi sanayinin içindeyim dedi.
Ay Allah ya.
Allah'ım ya Rabbim, Polinas fabrikanın önüne gitmiş. <laughs> O geldi aklıma da ondan dedim. <laughs> Polinas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi diye diyelim de. Yine güneş. Hocam akşam güneşi miydi, sabah güneşi miydi?
Akşam güneşi <laughs> güzele vururmuş.
<laughs> Evet. Allah.
Sabaha karışmıyor. <laughs> Şimdi buradan sola dönüyoruz. Rampaya götürüyoruz aracı. Baktık yol boş, devam.
Bazen adaylara böyle şey oluyor, tatlı, nasıl diyeyim sana, böyle hani hatırlatma maksadıyla falan.
Buradan sağa.
Ya diyorum misal Ayşen Hanım, sen mi arabayı götürüyorsun, araba mı seni götürüyor? Ya döneceğiz diyor. Hocam döneceğim de diyor. Hani çevirecektim ben zaten. Ya dedim yolun yarısını geçtik zaten. Çevirmeye kalksam bile tarlaya gireriz. Aslında diyor debriyaja bastım da durmadı araba diyor.
Bak.
Hadi buyur gel çıkışın içinden.
Sağımızı solumuzu kontrol edip devam.
Peki diyorum acil bir durum olduğunda veya durman gerektiğinde frene basacağım tabii hocam diyor. E madem öyle diyorsun, neden debriyaja bastım da araba durmadı diyorsun?
Açtık.
<laughs> Şimdi tabii yeni alıştıkları için normal yani daha zamanla hata yapa yapa algılayacaklar doğal olarak.
Tabii ki. Yolda iki sarı çizginin ortasında duruyoruz burada. Yolu kontrol ediyoruz.
Evet.
Gelen var. Gelen yoksa çıkar direkt.
Şimdi yine burayı 25 saniye durulacak falan diye çıkarmasınlar.
Yok yok ya, öyle bir şey denmedi.
Ya hocam çok enteresan ya.
Baktık gelen giden yok, çıkıyoruz.
25 saniyede Durmadılar diye tutanak yemiş iki tane komisyon. Ya var mı böyle bir şey ya? Buradaki amacın ne olduğunu bilmiyorlar. Neden orada duruluyor 15 saniye kadar? Aslında 15 saniye. Hatta 5 saniye bunun şeyi. 5 saniyede gazı bastın mı? O yokuş kalkış testi devre dışı kalıyor zaten.
Burada da mutlaka yavaşlayıp biri alsın adaylarımız.
Ben kesinlikle biri öneriyorum.
Daha rahat dönülüyor. Evet.
İşte nasıl da tatlı tatlı gelirsin buraya, ehliyeti alıyorsun.
<laughs> Aynen.
Ehliyetiniz hayırlı olsun buraya geldikten sonra ama sinyal verdikten sonra.
Yanaşıyoruz.
Evet.
Evet. Aracımızı nereden çıkardıysak oraya götürüyoruz. Herkesin peronu var çünkü. Ve bu kadar.
Burada bitiş. Evet.
Çevirelim. Bizdesiniz. Şimdi kapatalım şunu.
Şimdi buraya geldikten sonra debriyaja basıyorsunuz. Vitesi boşa aldınız. El freni çektiniz.
Evet.
Stop ediyorsunuz.
Edelim.
Sağ elinizle emniyet kemerini açtıktan sonra sağ elinizle kapıyı açıp aynadan ve omuz üstünden bakarak iniş.
Evet. Kapı aç. Bakış yaparak.
Bunlar kurallar hala geçerli. Bunları yapmayanların kalma ihtimali var.
Tabii tabii. Hani buraya geldim hemen bıraktım bitti yok.
Bu arada hocam siz aynen öyle.
Araçtan inene kadar. İnşallah faydalı bir video olur sizlere.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yo, adaylarımı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
<laughs>
Hepinizi Kale Sürücü Kursu'nun eğitim videolarına ve eğitimlerine bekliyoruz.
Evet.
Bilgilendirmek üzere.
Bizler elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah buraya bu bitiş noktasına da sevinerek geliriz. Ben çok seviniyorum, bilmiyorum. Aday ehliyetini alıyor sanki ben ehliyet almışım gibi ya. Çok seviniyorum.
Aynen öyle.
Ha, o anı yaşamak çok güzel. Lütfen bize o anı yaşatın.
Hepinize başarılar diliyoruz.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Başka bir eğitim videosunda.